Sonunda gece oldu. Polisler kesin başka bir işlerle uğraşıyordur. Bayağıdır bekliyorum. Bu polisler zaten yeni geldi. Hiçbir şey bilmiyorlar. Görecekler günlerini bugün. Bankayı soyacağım. Brookhaven'ın bütün parası gidecek. İşte geldim. İşte geldim. Salak bunlar, güvenlik yok burada ya. İşim daha da kolay olacak. Şuradan kartı alayım da. İşte geldim. Evet, büyük an geldi. Bombayı koyalım şuraya. Hemen geri çekilmem gerekiyor. Şurada durayım. İşte.
Olamaz. Biri bankayı soyuyor. Demek ki gitme vakti geldi. Hemen gidelim bakalım ne oluyormuş oralarda. Allah Allah ya. Şuraya gidelim. Hı. Evet, geliyorum. Bakalım ne olacak. Binelim. Hızlı olmam lazım. İşte geldim.
Aha patlattım. <gasps> Olamaz, aşağıda polis var.
Hemen gitmem lazım. İnşallah bir şey olmamıştır. Hadi koş koş koş. Koşmam lazım ya. Üf, var ya polislik de çok zor bir şey ya. Neyse hemen şuna gününü gösterelim.
Hemen kaçmam gerekiyor.
Evet, ne oluyor bakalım? Gel bakayım buraya.
Aa, o ses neydi?
Neredesin? Buraya gel buraya.
Kaçmam gerekiyor. Ee, merhaba.
Merhaba merhaba, gel dışarıda konuşalım istersen senle biz. Gel buraya gel.
Tamam geliyorum, geliyorum.
Gel buraya. Gel buraya.
Geliyorum ya.
Ver bakayım o elindeki paraları sen bana bir.
Bunlar sahte sahte bunlar.
Ver bakayım sen o paraları. Bütün kameralardan seni gördüm. Senin ne kadar dolandırıcı biri olduğunu gördüm. Bana yalan atma.
Ya ne yapıyorsun? Niye aldın paralarımı?
Çünkü bunlar Brookhaven'ın paraları. Senin paralar, paraların değil. Hatta sen burada bile yaşamıyorsun. Bunun hepsini biliyorum. Sen söyle bakalım niye çalıyorsun bütün paraları? Sana ne paralardan?
Çünkü Brookhaven'dan nefret ediyorum.
Nefret ediyorsun ama sen niye geliyorsun o zaman buralara? Gerizekalı mısın evladım?
Sensin gerizekalı be.
Benimle düzgün konuş.
Brookhaven'ı çö- çökertmem gerekiyor.
Çökertmem mi gerekiyor? İstersen gel bir de beni çökert.
Olur, onu da e, pardon, elinde silah mı vardı?
Evet vardı, ne olmuş?
Tamam.
Evet söyle bakalım. Hı? Söyle söyle ifadeni versen. Ver bakayım. Konuşsana.
Tamam.
Ha? Gel buraya.
Elindeki ne ya?
Sence neye benziyor kelepçe?
Tamam, onu takmana gerek yok ya.
Allah Allah. Kaldır bakayım ellerini sen.
Baş...
Kaldır ellerini, kaldır.
Kaldırmayacağım.
Kaldır ellerini dedim sana.
Al, kaldırdım.
Kaldır. Ha. Sen daha benim ters tarafımı görmemişsin. Allah Allah, şuna bak ya. Şimdi seni bir güzel kelepçeleyeyim de aklın başına gelsin.
Tamam ya.
Gel buraya.
Nereye gidiyoruz?
Onu ben bileceğim, sen bilmeyeceksin. Takip et beni. Beni takip et.
Ediyorum.
Et, önden geç. Hı. Beni bekle ayrıca. Beni bekle.
Ya bekliyorum ya.
Benimle de ters konuşma.
Sus.
Sen sus. Seni bir hapishaneye kapatırsam görürsün gününü bu sefer ha. Allah Allah, şu tipe bak ya. Allah Allah, şuna bak. Geliyorum geliyorum, bekle. Geliyorum. Ayıp denen bir şey var. Evet gel bakalım.
Aç kapıyı.
Çekil önümde bak. Ters tarafımdasın bugün var ya.
Araba nerede?
Cehennemin dibinde yürü. Gerizekalı.
O kadar polissiniz, ilk başta sizde saygı yok.
Allah Allah, sende saygı yok bence. Eğer sende biraz saygı olsaydı paralarını çalmazdın zaten Brookhaven'ın.
Susun bence. O da benim tercihim.
O senin tercihin olamaz. Sen milletin parasını çalmak için doğurmadın annen seni, değil mi?
Bence sus, boş konuşuyorsun.
Seni birazdan nereye atacağım görürsün, öyle boş konuşmaya görürsün.
Aha, göreceğiz.
Aynen, yalvaracaksın bana.
Tamam, anladım.
Hı hı. Senin yaptığın şu an büyük terbiyesizlik, farkında mısın bunun?
Tamam ya, geldik mi?
İn. İn. Düş önüme. Düş.
Nereye ya?
Yürü dedim. Yürü.
Yürü. Ters ters bakma bana, yürü. Geç içeri. Hadi sana eyvallah.
Ellerimi açsaydım bari.
Açmıyorum. Bu da senin büyük cezan olsun.
Açarım ki ben.
Açamazsın.
Açarım.
Açamazsın.
Açarım.
Hadi aç görelim. Hadi aç aç izliyorum. Aç. Ne oldu, açamadın mı? Altı ay burada kalacaksın.
Ama sen mi karar veriyorsun mahkemeye çıkmadan?
Evet, ben karar veriyorum.
O yüzden böyle ya yeni gelenler böyle enayi herhalde.
Boşuna polis olmadık.
Safsınız siz.
Hadi buradan çık bakalım. Sana ne istersen, ne dersen vereceğim. Hatta ne dersen yapacağım. Çık.
Ya neyse ya, rahat bırak beni ya.
Allah Allah, buna sen karar vermiyorsun canım.
Ya git ya.
Birazdan mahkemeyle görüşeceğiz.
Sonunda gitti ya bu salak polis ya. Kendini ne sanıyor, zaten daha yeni gelmiş buraya. Hiçbir şey bilmiyor. O kadar zekiyim ki hemen çıkacağım şimdi kelepçeden. Şunu şurada kırmam gerekiyor. Heh, işte çıktım. Neyse. Daha önceden buraya düşmüştüm ben. O yüzden nasıl kaçılacağını biliyorum. Şuradan çıkmam gerekiyor. İşte atlayacağım. İşte burada. Neyse, kaçayım şuradan. Hop. Ya bu salak polis anlamadı bile ya. Gideyim ben en iyisi şuradan. Benim motorum vardı. Nerede? Gidip onu almam gerekiyor.
Ay şuna da bir bakayım. Ne yapıyor? Aa. Nerede bu ya? Allah Allah. İnanamıyorum, kaçtı mı yoksa? <gasps> Şurada bir geçit var sanki. Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim ya. Üf, en iyisi gideyim bir bakayım neredeymiş bu. Belki de dışarıdadır.
Görüşürüz polis hanım.
<gasps> Sen buraya bir daha geleceksin ve buraya seni tekrardan sokmayı becereceğim, merak etme. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.